Volkan kalesinde Garcia henüz işaret verilmiş değil. Orsato tekrar baraja baktı. Oyuncuların elini kaldırmasını istemiyor Orsato. Garcia topun başında. Volkan kalesinde. Garcia dışarıya. Direğin üstünden dışarıya. Garpo Diego. Fernandao kendini gösterdi. Birinci direğe doğru. Top Diego'da. Çeyrek daire üzerinde Diego yükseklik kazanıyor top. Kafayı vuran Fitanidis. İkinci pozisyon. Yardımcı hakeme. Topun başında Diego. Napoleoni savunmasına yardımcı olarak geldi. Az önce görüntüdeydi. Topun başında Diego. Yine baktı ceza sahası içine. Sol birinci direkte ceza sahasına geliyor. Fernandao vuramadı. Şener önce kontrol. Şimdi pas sağ kanada. Sağ kanatta topla buluşan Diego. İki oyuncu arasında. Pas iyi. Orta ceza sahasına bir korner daha. Arka arkaya kornerler Fenerbahçe'den. Altıncı dakika. Ve Napoleoni, İtalyan oyuncu sıyrıldı. Ceza sahasının dışına giden bir top oldu. Fenerbahçe'de ceza sahası içine Marcelo topu aldı. Çok kolay kendini yere bırakmayı seven bir görüntüsü. İki pozisyondur kendini yere bırakıyor. Brezilyalı Marcelo on yedinci dakika. Hakem önce uyarmıştı. Tekrar yanına şöyle bir geldi. Marcelo'nun kendini yere bırakmayı benimsemiş ve seven bir oyuncu. Ceza sahası. Ortada mı? Sol var. Şener gitti. Şener gitti. Olmadı. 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 Sola topu bir atsa Fenerbahçe Atina'da bir sıfır öne geçecek. Alves geriye dönüyor. Çok önemli. Net bir pozisyon olarak değerlendiriyoruz. O Caner kaleye baktı. Şimdi pas yerden. Fernandao tekrar Caner'e. Yükseklik kazanıyor top. Şener'in pozisyonu. Ceza sahası içi Gorbunov. Şener dışarıya doğru. Kaleye tercih kullanılır mı, kullanılmaz mı? Çok yakın. Kaleci Gorbunov'un beklemediği bir vuruşta olabilirdi. Faul pozisyonun gelişimi ekrana geliyor. De Souza düdüğünü çaldı. Serbest vuruş. Şut tercihi olarak mı kullanılacak? Volkan'ın kucağına giden top. Önce Şener, sonra Nani. Pozisyon Nani vuruyor topa, direğin üstünden dışarıya gidiyor.
Fernandao yükseldi, böyle vurdu kafayı. Kaleci Gorbunov ve direk. Bu pozisyondan tabii mümkün değil offside mi diyeyim anlamak. Bir kafa vuruşu son anda uzanmıştı. Kaleci Gorbunov. Bir başka açı Fernandao'nun bu kontrolü ve vuruşu dışarı giden top. Sov'un vuruşunda Garcia yine bir anda bırakıyor kendini. Yedek kulüp. İzliyoruz pozisyonu. Diego çeyrek daire üzerinde top. kırk üçüncü dakika. Diego kale sahasının önü. Atromitos savunması çıkartıyor. Meireles olmadı. Olmadı. Yine çok önemli bir pozisyon. Sol kaleci Gorbunov. Elini uzattı, topu çıkarttı Gorbunov. Hakem öyle giderse Avrupa Ligi'nin kalecisi olacak Gorbunov. İlk yarıda yaptığı kritik müdahaleler. Korner. Kale sahasının önü. Diego sola şöyle bir baktı. Topun üzerine geliyor Diego. Top döndü Gorbunov. Tek yumruk. Caner. Kaleye doğru yine Gorbunov. Tam gol sevinci yaşarken yardımcı hakemin bayrağı. İşte topun ayaktan çıktığı an Gorbunov uzandı. Sol Nani, fakat offside pozisyonu. Dönüş çok iyi. Tam kaleyi gördüğü anda şut dışarıda. Değişik açılardan izliyoruz. Katıldı. Sol içeride Diego düşüncesi. Atromitos yine kapanıyor. Yine Diego. Faul beklentisi hakem verdi. Orsato. Caner havalandır topu, kafa. Kaleci Gorbunov.
Bu top Fernandao vuruyor direğin yanından dışarıya. Vitanidis tedavisi ve Sow oyundan çıkıyor. Dakika seksen, Van Persie oyunda. Üstüne doğru geldi top. Napoleoni forma numarası dokuz. Hakeme bakıyor. Hayır dedi hakem, çok az önceki tehlike. Volkan'dan sekiyor top, hemen koştu Volkan. Kale sahasının içinde dokunuyor Volkan. Kalek bıraktı. Gol Van Persie. Oyuna girdi. Van Persie işi bitirdi. Fenerbahçe bir sıfır önde. Van Persie. İtirazlar. Atromitoslar'da gol olduğu andan itibaren itirazlara başladılar. Ama topun ağlara gidişi Van Persie. İşte pozisyon. Van Persie top ağlarla kucaklaşıyor. Golü atıyor Van Persie. Fenerbahçe bir sıfır önde. Van Persie. İşte gol. Van Persie. Arkadaşlarının saha içindeki dağılımına bakıyor artık. Gelişen atak son anlarda Napoleoni, Volkan. Vitanidis. Fenerbahçe'nin atağı Diego. Pas Diego'dan. Volkan tekrar Diego kontrol kaleye baktı. Fernandao düşüncesi.